Seyirciler, AK Parti Ankara İl Kongresi bugün Ankara on dokuz Mayıs Stadyumunda yapıldı. On binlerce kişinin katıldığı kongrede Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın hedefinde Türkiye'nin dış politikasını eleştiren C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu vardı. Erdoğan, Kılıçdaroğlu'nun sıçan geçer yol olur sözlerine biz senin gibi fareden korkmayız, bu ülkenin aslanları var, o farelere haddini bildirir sözleriyle yanıt verdi.
AK Parti Ankara İl Kongresi Ankara on dokuz Mayıs Stadyumunda yapıldı. On binlerce vatandaşın tribünlerini doldurduğu stadyumda coşku Başbakan Erdoğan'ın gelmesiyle daha da arttı.
Ankara bugüne kadar böyle bir il kongresine şahit olmadı. AK Parti artık on binlerce kişilik stadyumlara evet sığmıyor.
Başbakan Erdoğan'ın hedefinde Türkiye'nin dış politikasını eleştiren C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu vardı. Erdoğan, C H P liderinin sıçan geçer yol olur sözlerine sert yanıt verdi.
Bir haftadır bir söz öğrenmiş. Her yerde onu tekrarlıyor. Neymiş? Sıçan geçer, yol olur. Sayın Kılıçdaroğlu, merak etme. Biz sizin gibi fareden korkmayız. Biz fare korkusuyla uykusuz kalmayız. Üstelik bu ülkenin arslanları var. O farelere, o kemirgenlere de haddini bildirir. Bizim dış politikamızı eleştirecek en son kişi C H P Genel Başkanı'dır. C H P yönetimi için dış politika ürkekliktir. C H P yönetimi için dış politika çekingenliktir. C H P yönetimi için dış politika hiçbir şeye karışmadan yerinde oturmaktır. Korkaklar zafer abidesi dikemezler.